Merhaba, bugün annem için doğum günü hediyesi almaya geldik. Bakalım reyonlarımızda neler var. Evet, görüyorsunuz.
Bunların üçü yerde mi kullanılır ki?
Ay bir gün.
Fiyatı da iyi ha.
Zeynep sen buna şey takmadın mı?
180 lira. Hayır ya fiyat.
Bunu isteğe bağlı.
Evet, şimdi
Kullanan var. Hani yüksek bir şey. Yerde de kullanan var.
gold ağırlıklı
Ya da şöyle bir set vereyim duvarı boşsa.
duvarlarımız hep dolu.
Yeterince var.
Dolaplar yok. Şöyle masa için güzel bir hediye bence.
Kerem yukarı mı çıktı?
O daha görkemli duruyor sanki, değil mi?
O mu o mu?
Bilemiyorum.
Evet.
Ben şunları seviyorum.
Evet. Tabii hediyelik eşyalar çok olunca beğenmesi zor oluyor maalesef.
Şirin abla.
Büyük olanlar. Hayır, bu mavi onun mavisi.
Ya aynısı.
Güzel.
Ama şey sen normalde ince diyor musun?
O da mı ince acaba?
Gerçekten güzel. Rüya harika. Şu anki geldiğimiz yerin alışverişini yapacağımız yerin hediyelik eşyalar bölümünün sahibi Rüya. Karar vermesi o kadar zor ki. Abajurlar da güzel duruyor açıkçası.
Ama şunları daha güzel.
Evet, güzel bir sunum ayarlamışlar.
Kokular da gerçekten ben buranın kokularını seviyorum ve severek kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Ya, harika şeyler var. Gördüğünüz gibi. Masa için çok hoş şeyler aslında. Evet. Evet, köşeler için güzel bir çiçek. Valla annemin öyle bir şeye ihtiyacı vardı. Şunlar da çok tatlı. Çok güzel. Kubbeli küreler. Çok tatlı duruyorlar. Evet. Elmacıklar. Gümüş ve yeşil elma. Tablolar da güzel. Şunlar da evet. Bence güzel yani, bilemiyorum. Tabii tercih meselesi. Duvarı boş olanlar için mükemmel. Sunum tabakları da güzel. Hoş bulduk. Ben hediye için bunu beğendim. Sizce de güzel değil mi? Sunum tabağı.